Prenses! Prenses! Ah, prenses!
Adam. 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 İyi misin? Ha?
İyiyim. Tanrı'ya şükürler olsun döndünüz. Çok korktum dönemeyeceksiniz diye.
Dönsem ne olacak? Hiçbir şey değişmez. Bugün değilse yarın. İdam edecekler beni.
Yürü.
Tamam, ben giderim.
Prenses!
Prenses buraya bir katil olarak geldi. Hain olarak ölmeli.
Bu mevzuda düşünmek istiyorum.
Düşünecek ne var bunda anlamıyorum. Hatun'un durumu ortada. E inkar da etmemiş. Gereği neyse yapılmalı.
Valide, evvel zamanlardaki gibi lafınızı söyleyip cevap beklemeyin. Bu hünkârınızın kararıdır. Vaziyette bir garabet var ki ben böyle münasip gördüm.
Asıl garabet bir padişahın hislerine yenik düşmesi. Hükmünü verirken bunu da aklından çıkarma.
Destur! Valide Kösem Sultan Hazretleri!
Sultanım.
Validesine dahi esip gürleyen hünkâr oğlum ne hikmetse düşünmek istiyor. Sebebi belli. Hatun gözünü boyadı aslanımın. Bağışlarsa hiç şaşırma.
Silahtar Ağa da beni çağırdı. Ee, Bohçacı Faika Hatun sual etti. Ben de Esra Hatun'a havale ettim.
Neymiş mesele?
Adın ne senin hatun?
Ben Elanur Şehzadem.
Elanur. İsmin güzelmiş. Yüzün gibi.
Kasım şehzadem.
Validem.
Hayırdır, pek sık gelir gider oldun.
Ben dün geceki mevzuyu merak etmiştim validem. Gülbahar Sultan gelecek demiştim size.
Tamamen aklımdan çıkmış. Bunca derdimin arasında bir Gülbahar eksikti.
Validem, biliyorum üzerime vazife değil lakin abim sefere çıkma kararı aldı. Baharda gidecek. Maazallah. Ya yokluğunu fırsat bilirlerse? Malum asiler Bayezid'in adını haykırıyor.
Derhal dairene dön. Ve bu meselelerden zinhar uzak dur.
Validem,
Yazık. Ne hale düşürdün kendini. Sultanım. Sana inanmıştım. Güvenmiştim. Valideme karşı bile senin yanında durmuştum. Tıpkı Hünkâr abim gibi. Oysa şimdi seni burada istemeyenleri haklı çıkardın. İnsan bazen sevdikleri için hiç istemediği şeyler yapar. Ucunda ölüm bile olsa razı gelir. İşte benim vaziyetim bu. Hünkâr abimi de sevdiğini sanmıştım. En azından ben öyle sanmıştım. Yanılmışım. Sen hiç sevmemişsin. Keşke dediğiniz gibi olsa. Keşke sevmeseydim. Belki, belki daha az acı çekerdim. Ama öyle bir ateş düştü ki içime şimdi. Ölümden de beter. Ben bilmiyordum sultanım. Kalbimin, kalbimin ateş olup beni yakacağını ben bilmiyordum.
Allah! Hadi hekim kadın hadi. Bastılar bana. Kasvet çöktü üstüme hadi.
Bitti Lalezer Kalfa. Ateşi var biraz. Şunu da içsin.
Bırak oraya hadi çıkalım artık. Hadi Allah. Bu saray böyledir işte. Ne prensesliğine güveneceksin ne sultanlığına. Hünkârımıza sadık olmayan belasını bulur.
Sultan Murad! Murad! Sultan Murad!
Madam! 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 Madam!
Ne olur onun hiçbir suçu yok. Lütfen, lütfen yapmayın ne olur. Prenses! Onun hiçbir suçu yok. Lütfen prenses! Ne olur, ne olur onun bir suçu yok. Lütfen, lütfen.
Kemankeş ne oluyor?
Ceza vakti geldi.
Demek ki karar verdi sonunda. Öldürecek beni. Ona söyle. Sultan Murad'a söyle. Eğer biraz cesareti olsaydı kendi elleriyle öldürürdü beni.
Yürü hatun, yürü.
Prenses! Madam! Madam! Madamı bırakın. Kemankeş. Kemankeş. Kemankeş, madamı bırak, onun hiçbir suçu yok. Bırak onu. Lütfen.
Prenses!
Lütfen bırakın onu.
Ne olur lütfen yapmayın lütfen. Prenses!
Bunu başaramadım. Affet beni.
Lütfen hayır! Lütfen! Hayır! Hayır!
Ben inerim. Ben inerim. Bırakın. Dokunmayın bana. Ah.
Ama sen beni dinlemeden hükmünü verdin. Vazgeçtin benden.
Asıl sen vazgeçtin. Sebebi ne olursa olsun. Hiçbir şey bana ihanet ettiğin hakikatini değiştirmiyor Farya. Yanlış yollara saptın. Bunun bir bedeli olacak elbet.
Razıyım. Zaten ölmüş bir insanı öldüremezsin. Ben o gece senin gözlerinde hayal kırıklığını gördüğüm gece öldüm zaten. Ne yaparsan yap. Daha büyük bir ceza veremezsin bana.
Demek burada alacaksın canım. İlk gün beni buraya getirmiştin. Çok güzeldi. Aylardır ilk kez yüzüm gülmüştü. Burada başladı her şey. Burada bitecek.
Bu kadar mı korkuyorsun ölmekten?
Korkutucu olan ölüm değil. Kaybetmek.
Kaybetmek.
Sevdiklerimi kaybetmek. Zaten ne geldiyse bu yüzden geldi başıma. Sevdiklerimi korumak için.
Ben de seni korumak istedim. Lakin sen... Canını bağışladım Farya. Seni Erdel'e götüreceğim. Amcan ölecek. Validen kurtulacak. Ve ben seni orada bırakacağım. Her şey bitecek. Bir daha zinhar yüzümü göremeyeceksin. Hiç olmamış gibi. Hiç yaşanmamış gibi.